Herkese merhaba, ben Hatice Öner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan'ın ikinci gününün iftar menüsünü çekiyoruz. Ama aslında bugün birinci günü. Allah'a şükür böyle iyiyim. Baş ağrısı ve açlık falan henüz olmadı. Saatimiz şu an 2. Mardin'deyiz. Mardin'de de iftar 18.17'de okunuyor. Yaklaşık 4 saatimiz kaldı. Yavaştan hazırlıklara başlamak istedim. Şöyle ki bugün menümüzde mercimek çorbası var. Eşim mercimek çorbası istedi. Köfteli fırın güveçimiz var. Altına patates püresi yapacağım. O şekilde fırına vereceğim. Pilavımız var, salatamız var. Tatlı olarak da güllacımız var. Burada güllacını çok sevdiğimiz bir yer var. Tatlıyı da oradan alacağız. Güllaç alacağız bugün. Menümüz böyle. Şimdi bir de havuç tarator yapmak istiyorum bu arada. Havuçlarım vardı. Değerlendirmek istiyorum onları. Şimdi yavaştan onların hazırlığına başlayacağız. Böyle mezelerimizi falan yapalım. Köftemizi yapmaya başlayalım. Dolaba atarız. Biraz çeker falan derken öyle başlayalım istedim.
Hiç rahatsız olmayın Allah aşkına.
Dizimiz yine benimle. Dizi çok iyi gidiyor <laughs> arkadaşlar. Deli gibi izliyorum. Şöyle havuç tarator için havuçlarımızı soyarak başlayalım.
Yalnız çöktün üstüme.
Şimdi şunları yıkayıp geliyorum. Sonra da rendeleyeceğim. Şöyle rendemi getirdim.
İyi fikir ya.
Havuçlarım da burada.
Ben de bir resim. Senin damadı evde yer
Şöyle wok tavada yapacağım.
E öyle.
Rendeliklerimi onun içerisine dökeceğim.
Adam ya soğukta titreye titreye dışarıda bekliyordu ya. İçeri giremedi. Kaymakam Bey'den uzaklaştırma almış belli. Damatla ne kadar mutlusunuz ya. Adetlerimiz gibi kaymakam Bey.
Efendim anne, çekiniyorsun ki? O senden çekinsin.
Şöyle son havucu da döküyorum.
Çekinmek değil, sinir oluyorum.
Şimdi bunları kavurmaya başlayacağım.
O sinir olsun kızım. Muhsin kocan seni seviyor. Bu iş bitti gitti. Ne yapacağım Oğuz ya?
Şimdi bunu hafif zeytinyağında kavuracağım.
Rica ederiz, buyurun.
Tuz da ekliyorum. Artık tuz
Peki
göz kararı, şöyle 2 kaşık.
Hiç olsun biraz da
Şöyle şurada da havuç taratorun yoğurdunu hazırlayalım. Sarımsaklı yoğurdunu. Şöyle 2 diş sarımsak kullanacağım. Şu kapta.
Ben seni savaşmak soğukta bile.
Konuşamıyorsun, insanları uzak. Yeter ama.
Yani bir tek gidiyorsun.
Bir şey yapabilecek bile ben değil. Eğer bu evden bir an önce çıkmak istiyorsan bana destek. Sen bu ilişkiyi seç.
Öyle mi Şevket? Peki. Tamam.
Şöyle tuzunu da dökelim. Çok tuz koymuyorum ayarlayamam diye. Artık iftarda yerken tadına bakar ekleriz. Mercimek çorbasını da bir yandan yapalım. Hazır olsun. Şu ölçü bardağı var ya, şunu kullanıyorum. Bir su bardağı eklemiş oldum yani. Havuç tarator tamam arkadaşlar. Bunu şimdi kenara alacağım. Birazcık soğusun. Soğuduktan sonra yoğurdunu ekleyip dolaba kaldıracağım. İyicene çeksin. Böyle soğuk soğuk tüketiriz akşam. Şöyle mercimek çorbasını şu çelik tencerede yapacağım. Şöyle tencereye koydum. İşte şöyle patates, soğan, havucu soyup yıkadım. Yağ ekliyorum. Sonra tereyağını ekleyeceğim. Ben gene yukarıya takayım.
Aa,
Şöyle daha güzel görüyorsunuz sanki.
ayol ben bir dedikodu çıkarır.
Çok kalın kalın doğrayacağım bunları. Çünkü en son blenderdan geçireceğim çorbayı.
O gider inşallah. Hayırlısı. Kötü söylemiş. İnşallah güle güle.
Şöyle küçük bir tane de sarımsak ekliyorum. Şöyle havucunu da ekliyorum hemen. Patateslerini doğramıştım. Bunları direkt böyle koyuyorum. Şöyle hepsini beraber yine kavurmaya devam ediyorum. Dizide de 24. bölüme geldim. Dizi çok iyi gidiyor ya. Yani şey diyorum, niye bu kadar zaman ben bu diziyi izlememişim dedim yani. O derece iyi gidiyor. Necla da Leyla'yı kıskanıyor. Okulundaki o zengin çocukla sevgili olmaya çalışıyor. O bölümlerdeyim. Bakalım neler olacak. Yani sabırsızla bekliyorum. Nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yok. O yüzden çok sarıyor yani. Hiç böyle izlemediğim için güzel gidiyor. Bakalım neler olacak. Spoiler verin yorumlarda. Şeyde çok muallaktayım. Ferhunde hep şey diyorlar, her şey oluyor bitiyor, kötü olan Ferhunde oluyor. Sonuçta gelin falan diyorlardı. Yani şu an böyle Ferhunde pek bir iyi yanı göremedim ama bakalım.
Bu yeteri kadar kavruldu arkadaşlar. Şimdi mercimeklerini ekleyelim. Şöyle ocağa batırmadan. Neyse şöyle dökeyim de. Bunu bu şekilde biraz daha kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Bu da tamamlanacak. Bu saat 3 olmuş. 3 saatimiz kalmış. Bu da pişerken güvecin köftelerini yapmaya başlarız. Umarım köfte harcım vardır. Bir ona bakayım. Eyvah eyvah. En nefret ettiğim şey. Neyse galeta unu var. Kendimiz yapacağız mecbur. Bu hiç iyi olmadı. Kötü oldu. Sevmedim. Bu arada arkadaşlar videolarım izleniyor. Şu an ilk videomu yükledim. Yani güzel izlenmesi şimdilik. Şey diyecektim. İzleyenler aslında yorum olarak kendi iftar menülerini yazsa, onlar da hepimize bir fikir olsa. Yani bana da hem fikir olur. Bence izleyenlere de fikir olur. Bence yapalım böyle bir şey. İzleyenler videomu beğendikten sonra <laughs> önce videomu beğenin ama lütfen. Videomu beğendikten sonra yorumlarda lütfen iftar menülerinizi yazın, bekliyorum. Fikir olsun arkadaşlar hepimize. Bir sirkülasyon olsun. Gerçekten insan düşünüyor yani ne pişirsem diye. Bence dünyanın en büyük dertlerinden biri bu. Ne pişirsem. Hadi şimdi böyle güzel güzel menüler yapıyoruz, çıkarıyoruz ortaya da daha ilk gün, ilk günler. Sonrasında gerçekten biraz tıkanıyoruz. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkes, yani izleyen herkesten bekliyorum. İzleyen herkes yorumlarda o gün yaptığı iftar menüsünü yazsın. Hepimize fikir olsun. Çorba kavruldu arkadaşlar. Şimdi çorbanın suyunu ekleyeceğim. Şöyle. Yine bunları Instagram'dan göstermiştim. Karca'nın aldığım ölçü kapları. Aa, su döktüğümü göremediniz. Şöyle aşağı indireyim biraz. Çorba sanki yine fazla olacakmış gibi geliyor bana ama bakalım. Günlük yapacaktım aslında çorbalar da. Neyse, mercimek çorbasını seviyoruz.
İlk defa bir kadının düşmanı.
Evde hepimizin ortak sevdiği çorba tarhana çorbası, mercimek çorbası. Şöyle tereyağını da ekliyorum çorbanın. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum çorbaya. Zerdeçal güzel bir tat veriyor bence mercimek çorbasına. Böyle kaynamaya dursun. En son nanesini ekleyeceğim. Sonra çorbamızı blenderdan geçireceğiz ve çorbamız da tamamlanacak. Şimdi pilavım kaldı, köftelerimiz kaldı. Şimdi köftenin harcının bir hazırlığını yapayım. Sonra köftelerimizi yapalım. Haş tartar soğudu. Bunun yoğurdunu ekleyip paketleyip kaldırayım ben. İşte direkt bunu da yoğurdunu karıştıracağım. Kirli nasılsa. Şöyle yoğurdunu ekliyorum.
Niye numara yapıyorsun?
Bu kadar uğraştığına
Bu tamam. Şimdi bunu şöyle bir saklama kabına alıp dolaba kaldıralım.
Sus sen de sus. Hiç konuşma sen. Sanki olanlardan hiç payın yok.
Öncelikle köfte için şöyle soğanı robottan geçireceğim.
Evet, başla.
İyicene böyle
Bize kendinizden bahseder misiniz?
erisin.
Ceyda da çok seviyor. Lütfen.
İncecik oldu.
Şevket.
Ben el kaldırdım diyorum sana. Sen telefonu suratıma kapatıyorsun.
Toplantıdaydım.
Şöyle soğanı köfteyi yoğuracağım kabın içerisine alıyorum.
Ben bir toplantı yapacağım, göreceksin. Ne bu ya? Cehennem hayatı yaşadığım yetmiyormuş gibi bir de dayak yiyeceğim öyle mi? Hiç ortaya kutlama.
Ay soğan çok fena gözümü yaktı.
Git o yorganı çabuk. Kim o?
Yok canım.
Şimdi maydanozları da ekliyorum. Şöyle bir poşette kıyma ekliyorum.
Ayşe.
Kimyon ekliyorum. Kimyonu bol koydum.
Leyla söyledi.
Karabiberimiz de bitiyor. Şu karabiber ekledim. Çok az nane. Kırmızı toz, pul biber azıcık ekleyeyim. Kekik de ekliyorum. Azıcık da pul biber. Unutmadan tuzunu ekleyeyim. Şöyle bir
Başlamış. Geç kaldık demiş.
tuzla böyle bir tane yumurta sıkacağım. Şöyle bir
Hoş bulduk.
Çok mutlu ettim.
yağ sıktım azıcık yapışmasın diye. Şuraya da sıçrattım.
Sağ olun. Vallahi öyle sevindim.
Ben de öyle. Hoş geldiniz.
Şimdi galeta unuyla yumurtasını da ekleyeyim. Sonra yoğurmaya başlayayım.
Nice mutlu yıllar.
Şöyle bir yumurta sarısını ekledim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Şurada galeta unum var. Bundan ekleyeceğim. Harcımız tamam arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Birazcık çeksin şu şekilde, biraz dursun. En son bir daha yoğurup sonra şöyle şöyle küçük küçük yuvarlayalım bunları.
Benim de çok hoşuma gitti.
Çok yoruldum. Şu an yorulduğumu anlıyorum. Çorba kaynadı. Şimdi çorbayı bir blenderdan geçireceğim. Patates püresi için de patatesleri suya koyayım, haşlansın. Böyle. Şöyle çorbayı blenderdan geçireceğim.
Çorba tamam arkadaşlar. Ama bu şekilde bir kaynasın, sonra kapatacağım. Şimdi nanesini atacağım bir.
Aa, güzeller.
Çorbamız da hazır arkadaşlar.
Ah Emine Hangisi senden güzeldi? O kızıl saçlı olan mı?
Şöyle patatesleri de soydum. Bunları da haşlayalım patates püresi için. Patatesler haşlanırken şu köfteyi son kez şöyle bir karıştırıp şöyle küçük küçük top şeklini vereceğim. Ondan sonra da pişirmeye başlarım. Yavaştan bunları da hazırlarım. Saatimiz 4'ü 20 geçiyor. Çok yorulmuşum. Çok yorulmuşum. Çok yoruldum. Bir ara gittim yattım yani. Hemen şöyle hızlıca bir karıştırayım. Bitiyor. Şöyle küçük küçük odaklı. Şöyle köfteler yapacağım. Bunlar böyle tavada çok hafif bir kızartma değil de hani mühürlemek gibi düşünün. Çok hafif öyle mühürleyeceğim. Airfryer'da da yapabilirim, bilmiyorum henüz. Airfryer'da yapayım ya, daha iyi. Sizin nasıl geçti dün? Rahat geçirebildiniz mi? Ya benim çok iyiydi ama son 2 saat kala bir ağırlık geldi, çöktü. Daha doğrusu ayaklarım çok ağrıdı. Sabahtan beri ayaktayım ya. O biraz şey yaptı beni, yordu beni. Birazcık fazla olacak arkadaşlar. Keşke ben buna maydanoz koymasaydım ya. Ayarlayamadım köfteyi. Maydanoz koymasaydım çorbalarda kullanırdım ama maydanozlu da olsa çorbalarda kullanacağım ya da köfte yapıp atarım dolaba, bilmiyorum. Köfteler hazır. Şunlar bu akşam kullanacağım. Güveçte kullanacaklarım. Bunlar da fazla kalanlar arkadaşlar. Çok fazla değildi. Hani köfte yapıp dolaba atsam değmeyecekti. Ben de böyle maydanozlu da olsa küçük küçük yapayım dedim. Çorbalarda kullanırım. Köfteleri şöyle airfryer'da kızartacağım.
Şefimsin sen falan.
Şimdi salataya geçelim. Salatanın soğanını bu sefer ayırmıştım.
Çörek otu hangisi?
Soğanları doğramakla başlıyorum.
Tamam.
Şöyle çok azdı diye elimde doğruyorum.
Bu kadar yeter mi?
Daha tahta çıkartamayacağım. Yoruldum ha dostlar. Tamam. Yeşillikleri de suya koydum. Onları da bir durulayıp çıkartayım.
4 ay önce hesapta para yok diye çekilmiş. Şimdi gördüm. Hiç farkında değilim.
Hediye istiyorum, başka Bir şey demiyorum şey. Yuvası. Herkes bir tarafta çalışıyor. Teyze yetişince Yoksa çoktan açılmış.
Patateslerimiz de haşlandı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Burada pilavı yapacağım hemen.
Unutku büyük bir hata olmuştu.
Pilav ben basmati pirinç kullandığım için hemencecik oluyor.
Bize de
Suyu kaynamasını bekliyorum. Tenceremi koyayım. Şimdi pilavı yapacağım. Pilavı da az yapacağım. Şöyle şu bardakta yapacağım. 250 mililitre.
Üşüdüm ben bir şey yiyeyim bari.
Umarım çorba gibi çok olmaz bu da. Çorba bir tık çok oldu. Çorba yarına da içeriz büyük ihtimalle.
Para verdim gördüm.
Bu karanlıkta.
Gördün mü?
Şu pirinci bir yıkayıp geleyim. Suyu da kaynamış. Onu da ekleyip pişirelim pilavı.
Tamam Şevket uzatma.
Şöyle tereyağını ekliyorum. Şöyle şimdi suyumuzu da döküyorum kaynar. Böyle. Pilavın suyunu da döktüm.
Başından görüntü. Faturayı maturayı unut.
Pilavımız da tamam. Şimdi patatesleri ezeceğim.
Ya kusura bakmayın,
Güvecin alt katmanını hazırlayacağım.
Dert etmeyin, ben halimden çok memnunum.
Sonra şeylerini koyacağım.
Atmosfer o.
Aa, bir de domates sosu yapacağım ben. Oo, ben hemen domates sosunu yapayım, geç kalacağım.
Gel böyle otur. Siz muhabbet edersiniz şimdi.
Şimdi şöyle domatesleri koydum, hemen çekeceğim.
İyi
Ya ben domatesleri unutmuşum. O yüzden hemen şunu çekeyim.
Elektriğin ortasından kesildi. Ay ayıp vallahi.
Bunu hemen kaynatmaya başlayayım. Bir de şurada biber birazcık dilimleyip biber ekleyeceğim.
Cem anladı mı?
Diye benden istemek daha kolay gelmiştir.
Şöyle aynı kabın içerisine hemen şu biberleri de koyuyorum.
Vermese miydim yani?
Şimdi bunu da domates sosunun içerisine dizide çığlık atıyorlar. Bunu da domates sosunun içerisine ekliyorum.
Ay fare gördüler zannettim.
Kusura bakma oğlum, ne olur.
Şöyle sosa bir kaşık da salça ekliyorum.
Neresi karanlık? Bir daha böyle emrivakiler yapma. Tamam mı?
Oğuz.
Şimdi şu patatesleri de süzdüm.
Ama giydiğim giymeyeceğim
Şimdi şuraya hep yeşillik dökmüşüm.
Ne oluyor sana ya?
Patates püresini hazırlamaya başlayalım.
Yanıma gideceğim. Ben de katılıyorum.
Şöyle tereyağı ekliyorum.
Malum artık olduk ya.
Kaşarını da rendeliyorum. Sonra başlıyorum ezmeye.
Sonraya aldık. Şimdi gideceğiz. Kostüm makyaj falan deneyeceklermiş.
Böyle incik servisi yap. Zor olacak ama.
Kendim de menü yaparız.
Kızım.
Tuzunu da ekledim. Püremiz de tamam. Şimdi güveç kaselerimizin altına bunu yerleştirelim. Şöyle 1, 2, 3.
Meltem kızım hoş geldin.
Şöyle tabaklara püreleri yerleştiriyorum.
Meltem seni babamla tanıştırayım. Meltem, Oğuz'un kardeşi. Görümcem. Ne komik. Gelsene Meltem.
Tamam. Şöyle köfteleri az şey yapacağım dedim ama unuttum airfryer'da. Tabaklarımız böyle oldu. Şimdi soslarını dökelim. Bunlar hazır. Şimdi bunları fırına gönderelim. Pişmeye yakında dediğim gibi üzerlerine kaşar peyniri ekleyeceğim. Hafif kızarıncaya kadar tekrar pişireceğim. Bu da tamam. Pilav pişti bu arada. Pilavın altını kapattım. Pilavı da kenara aldım. Şöyle fırına gidiyor bunlar. Şimdi yine iftariyelik tabağımızı hazırlayalım. Şöyle bir tabak aldım. Yine aynı şekilde hurma, kayısı, yer kalmadı. Şöyle yine biraz zeytini şöyle koyayım. Bir de peynir ekleyeceğim. İftariyelik tabağımız da böyle oldu. Dün aynısı oldu ya. Aklıma pek gelen bir şey yok ekstra ekleyebileceğim. Sizin varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Pastırma yazmayın. Pastırma kullanmıyoruz, yemiyoruz. Uf, yandım. Şunların. Uf, çok güzel kokuyor. Kaşar peynirlerini ekliyorum.
Bunlar da tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları tekrar fırına atıyorum. Açamadım fırın. Şöyle şimdi arkadaşlar menümüz hazır. Hepsini bir arada koydum, göstereyim. Burada mercimek çorbamız var. Burada pilavımız var. Burada köfteli, kaşarlı, altında da patates püresi olan bir güvecimiz var. Burada iftariyelik tabağımız var yine. Burada tatlımız var. Burada da sağ olsun komşum pide göndermiş. Pidemiz var. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Çok yoruldum. Bugün de soframız böyle oldu arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi iftarlar. Sofraya havuç taratoru koymayı unutmuşum. Hatta en son hepsini toplu çektim ya, oraya da koymayı unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Neyse şöyle çekeyim yine de. Şunu hiç denediniz mi? Efsane bir şey bu ve bunun kireci harika. Elim kolum ayağım oldu şu silpilerden sonra, ki bu silpi değil de klasik olandan sonra da.
Çek. Gel bir şey konuşacağım seninle.
Videoyu da bugünlük aspiratör ışığında kapatalım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaptıklarımı beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala da kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. İftar menümüzün 3. gününde görüşmek üzere. Hepinize iyi iftarlar ya da iyi sahurlar, artık ne zaman izliyorsanız videomu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.